İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba. E T V Ana Haber başlıyor. AK Parti Melikgazi İlçe Başkanı Gökhan Ülke görevini bırakarak Melikgazi Belediye Başkan adayı adayı olduğunu duyurdu. Gökhan Ülke, aday adaylık konusunda Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu'nun teşvik ve desteklerinin olduğunu vurguladı.
yedi senenin sonunda artık bir yol ayrımı belirdi. Bu kadar kıymetli isimlerin başkanlık yaptığı ilçede e, yapmış olduğum istişarelerle beraber Melikgazi Belediye Başkanlığı adaylığıyla alakalı bir karara varıldı, aday adaylığıyla alakalı. Bugün bu kararı da sizlerle paylaşmam gerekti. Hayır getirsin inşallah.
AK Parti Melikgazi İlçe Başkanı Gökhan Ülke bu sözlerle Melikgazi Belediye Başkan adayı adayı olduğunu duyurdu.
Adaylığı için ayrılıyorum.
Adaylığını duyurmak için basın toplantısı düzenleyen Ülke, AK Parti Melikgazi İlçe Başkanlığı'ndan istifa etti.
Ancak Melikgazi bizim yuvamız. Doğduğumuz yer, nüfusa kayıtlı kütüğümüzün olduğu yer, ailemizin yaşadığı yer.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu'nun teşvik ve destekleriyle Melikgazi için aday adayı olduğunu belirten Gökhan Ülke, görevin kendisine verilmesi durumunda en iyi şekilde yerine getireceğini söyledi.
Haliyle biz Melikgazi'de siyaset yapmayı da, Melikgazi'de hizmet etmeyi de sevdik. Ekibimizle beraber de bir görev verilirse, yani ben bugün itibariyle yedi senedir yürütmüş olduğum Melikgazi İlçe Başkanlığı'ndan sizlerin desteği ve katkısıyla başka bir görevle alakalı e, istişareler neticesinde aday adaylığı için ayrılıyorum. Biz Melikgazi'de siyaset yapmayı da, Melikgazi'de hizmet etmeyi de sevdik. Ekibimizle beraber de bir görev verilirse en iyi şekilde yapmak için çabalayacağız. Bizim talip olduğumuz, aday adayı olduğumuz bu ortamda biz bizde beraber çalışmış olan belediye başkanının ne kadar başarılı olduğunu söyleyerek aday adayı oluyoruz aslında. Sayın Mustafa Palancıoğlu başkanımızın teşvik desteği beni bu adaylık noktasında motive etti. Ama kendisi Melikgazi Belediye Başkanı iken Melikgazi Belediye Başkanlığı'na aday adayı olmam noktasında en çok desteği verenlerden biridir. İl başkanlığımız üzerinden hani bu görüşmeyi ilk başta başlattık. Sonrasında şehrimizin büyükleriyle istişarelerimizi ettik. Onay ve dualarını aldık.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek olan belediye başkanlığı seçimleri için Adem Şengül AK Parti'den aday adayı olduğunu açıkladı.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilecek olan belediye başkanlığı seçimleri için aday adayların isimleri kamuoyuna çıkmaya başladı.
Bunlardan birisi de Develi Belediye Başkanlığı için oldu. Develi Adem Şengül, belediye başkanlığı için AK Parti saflarından aday adaylığını açıkladı. Kamuoyuna yazılı bir açıklama yapan Adem Şengül, iki bin yirmi dört yılı Mart ayında gerçekleştirilecek olan yerel yönetimler belediye başkanlığı seçimlerinde kalbi her zaman Develi sevdasıyla atan bir kardeşiniz olarak doğduğum, büyüdüğüm, çocukluğumu ve gençliğimi yaşadığım Develi ilçemizden AK Parti Belediye Başkanı aday adayı olduğumu ilan etmek istiyorum açıklamasında bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi mensubu Aytaç Gezici, Bünyan Belediye Başkanlığı için aday adaylığı başvurusunda bulundu. Gezici, Allah bizleri muzaffer eylesin mesajı yayınladı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde belediye başkanlığı için aday adaylığı başvuruları yapılmaya devam ediyor. Bünyan Belediye Başkanlığı için M H P Kayseri'nin ilk teşkilatının önemli isimlerinden Aytaç Gezici aday adaylığı başvurusu yaptı. Sosyal paylaşım sitesindeki hesabından açıklamada bulunan Aytaç Gezici, mensubu olmaktan gurur duyduğum Milliyetçi Ülkücü Hareketi'nin bir neferi olarak liderimiz Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin elini öpüp hayır duasını alıp otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde memleketim Bünyan'dan belediye başkan aday adaylığı için başvurumu yaptım. Cenab-ı Allah bizleri davamızdan muhtedir ve muzaffer eylesin cümleleri kurdu.
Bünyan Belediyesi eski başkanı Mehmet Özmen, otuz bir Mart yerel seçimlerinde yeniden başkan olabilmek adına adaylık başvurusu yaptı. Mehmet Özmen, M H P'den belediye başkan adayı adayı oldu.
otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilecek yerel seçimler öncesinde aday adayları gün yüzüne çıkmaya başladı. Kayseri'nin Bünyan ilçesinin eski belediye başkanı Mehmet Özmen yeniden başkan olmak için kolları sıvadı. Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaylığı başvurusunda bulunan iş adamı Mehmet Özmen, sosyal paylaşım sitesindeki hesabından yaptığı açıklamada "Ya Allah Bismillah, Bünyan adaylık müracaatımızı yaptık, hayırlı mübarek olsun inşallah" cümleleri kurdu.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, iktidar tarafından seçim öncesi Kayseri'ye verilen sözleri hatırlattı ve sözler yine havada kaldı cümlelerini kurdu.
iki bin yirmi üç seçimlerinden önce
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada AK Parti iktidarı tarafından Kayseri'ye seçim öncesi verilen sözleri hatırlattı. Verilen sözlerin havada kaldığını dile getiren Milletvekili Ataş, seçimin üzerinden altı ay geçti, sözler havada kaldı. Verilen sözlerin tutulma vakti gelmiştir ifadelerini kullandı.
iki bin yirmi üç seçimlerinden önce seçim çevrem Kayseri'de milletvekili adayları halkın karşısına çıktı, basının karşısına çıktı. Kayseri'nin mevcut problemlerini dile getirdiler, sözler verdiler. Seçimden ise Kayseri Cumhur İttifakı'na on milletvekilinin yedisini, Cumhurbaşkanı'na ise yüzde altmış sekiz oy verdi. Seçimin üzerinden altı ay geçti, yine sözler havada kaldı. Şehrimizin devlet yatırımlardan hak ettiği payı alması, göstermelik temeli atılan hızlı tren, otoban, lojistik köy kurulması, yeni organize sanayi bölgelerinin devreye alınması, sulama projelerinin tamamlanarak sulama problemlerinin giderilmesi, tarım, hayvancılık ve turizmin geliştirilmesi gibi konularda verilen sözlerin tutulma vakti gelmiştir. Kayserili artık verilen sözlerin bir an önce tutulmasını istiyor. Biz de bu verilen sözlerin takipçisi olacağımızı belirtiyor. Genel kurulu saygıyla selam.
Kayseri'ye uyuşturucu madde getirilerek dağıtımının yapılacağı istihbaratını alan İl Emniyet Müdürlüğü Kayseri'nin girişinde beş kilogram metamfetamin ele geçirdi.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü kent genelinde uyuşturucu ile mücadelesini aralıksız sürdürüyor. Kayseri'ye uyuşturucu madde getirilerek dağıtımının yapılacağı istihbaratını alan İl Emniyet Müdürlüğü uyuşturucu ele geçirmek üzere harekete geçti. Kayseri girişinde durdurulan aracın sürücüsü narkotik polisleri tarafından gözaltına alındı. Araçta yapılan aramada ayakkabı kutusuna koyulmuş halde beş kilogram metamfetamin ele geçirildi. Operasyon anlarını sosyal medya hesabından paylaşan Vali Gökmen Çiçek, uyuşturucuyla mücadelede kararlılık mesajı verdi. Vali Çiçek, bu şehirde zehir tacirlerine geçit vermeyeceğiz ve hiçbir gencimizi uyuşturucuya kurban etmeyeceğiz diye söz vermiştik. Emniyet güçlerimiz dün gece gerçekleştirdikleri başarılı operasyonla beş kilogram metamfetamin maddesi ele geçirerek zehir tacirlerine ağır bir darbe daha vurdular ifadelerini kullandı.
Kayseri Diş Hekimleri Odası yirmi iki Kasım Diş Hekimleri Günü dolayısıyla tören programı gerçekleştirdi. Programda konuşan Kayseri Diş Hekimleri Odası Başkanı Umut Kural, diş hekimi mesleğinin geleceğinin tehlike altında olduğunu söyledi. Kayseri Diş Hekimleri Odası yirmi iki Kasım Diş Hekimleri Günü dolayısıyla tören programı gerçekleştirdi. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen programa Kayseri Diş Hekimleri Odası yetkilileri, Diş Fakültesi ve özel poliklinik temsilcileri katılım sağladı. Program temsilciler tarafından çelenk sunumuyla başladı. Ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti.
Burada açıklamalarda bulunan Kayseri Diş Hekimleri Odası Başkanı Umut Kural, diş hekimi mesleğinin geleceğinin tehlike altında olduğunu söyledi.
Buradan bir kez daha sesleniyorum. yirmi beş yıl önce diş hekimliği fakültesi sayısı on iken bugün sayı iki yüze yaklaşmıştır. yüz on beşinci yılımızda maalesef mesleğimizin geleceği tehlike altındadır. Karar vericilere buradan bir kez daha sesleniyorum. yirmi beş yıl önce diş hekimliği fakültesi sayısı on iken bugün sayı iki yüze yaklaşmıştır. Global olarak kabul edilen her dört bin kişiye bir diş hekimi normu ülkemizde ziyadesiyle aşılmıştır. Diş hekimliği sayısındaki artışa rağmen hepimizin malumu kamu kurumlarındaki aşırı talebe kamudaki meslektaşlarımız yetişememektedir. Bugün itibarıyla tüm özel diş hekimleri tam mesai çalışmaya başlasak Türkiye'deki ağız diş sağlığı sorunlarını yarım asırda çözebiliyoruz. Bunun yanı sıra bazı üniversiteler hali hazırda hocasız diş hekimi yetiştirmeye çalışmaktadır. Bir tarafta diş hekimliği eğitimin kalitesi hızla düşerken sahte diş hekimleri sorunu halen devam etmektedir.
Son yönetmeliklerle meslek dışı kişilerin de diş kliniği açtığını sözlerine ekleyen Başkan Kural mevcut duruma tepki gösterdi.
Sorunu halen devam etmektedir. Biz sahte diş hekimleriyle mücadeleye mücadele ede dururken son yönetmeliklerle meslek dışı kişilerin diş kliniği açabilmeleri sağlanmıştır. Bunun sonucunda üzülerek ifade ediyorum ki sermayenin talepleri doğrultusunda hastanın değil hastanenin ihtiyaç duyduğu diş tedavileri yapılmaya başlanmıştır. Her nasıl ki güvenliğimiz için ücretli bir hizmet satın almak zorunda kalmıyorsak, diş tedavilerimizin yapılması için de ücretli bir hizmet almak zorunda kalmamamız gerekir. Ülkemizde özel diş hekimliği hizmetlerinin kalitesi malumunuz üzere gelişmiş ülke normlarından daha üstündür. Sağlık turizmi kapsamında başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünya diş tedavisini ucuz ve kaliteli yaptırabilmek için ülkemize adeta akın ediyorlar. Bu bizim açımızdan sevindirici olsa dahi devletimiz açısından utanç vericidir. Bir ülkede özel sağlık ve özel eğitim hizmetleri ne kadar başarılı ise o ülkenin hükümeti de bir o kadar başarısızdır.
Talas Belediyesi ile Talas Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin birlikte hazırladığı Sandıkta Saklı Güzellikler Çeyiz sergisi kapılarını aralıyor.
Talas muhteşem bir sergiye daha ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Talas'ın Ali Sahip Paşa Caddesi'nde yer alan tarihi mekanlardan Talas Sanat Galerisi'nde açılacak sergide birbirinden kıymetli çeyiz ve ev eşyaları sergilenecek.
Geçmişi on dokuzuncu ve yirminci yüzyıl ortalarına kadar uzanan el emeği göz nuru eşyaların yer aldığı sergi, eski Maraş iş işlemelerden dantel ve nakış yatak örtülerine, peşkir ve peştemallerden masa örtüleri, kese ve giysilere kadar birçok değerli eşyayı göz önüne serecek. iki yüz yıllık yatak örtüsünde sergileneceği sergide ayrıca iki adet seksen yıllık karyola, yüz elli yıllık çeyiz sandığı, hamam takımları ve mutfak eşyaları da meraklarına sunulacak. yirmi dört Kasım Cuma günü saat on birde kapılarını açacak olan sergi yirmi sekiz Kasım'a kadar ziyaretlerini ağırlayacak.
Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun, yirmi beş yirmi altı Aralık tarihlerinde Kayseri'de düzenlenecek olan Orta Anadolu Kariyer Fuarı ORAKAF yirmi üçe tüm öğrencileri davet etti. Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi himayelerinde, E R U ev sahipliğinde on dokuz üniversitenin paydaşlığında yirmi beş yirmi altı Aralık tarihlerinde Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek olan Orta Anadolu Kariyer Fuarı ORAKAF yirmi üçe öğrencileri davet etti.
Erciyes Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilecek olan ve on dokuz üniversite, paydaş üniversitenin katılımıyla yapılacak ORAKAF programımızda siz değerli öğrencilerimizle beraber olmak bizleri çok mutlu edecektir, çok güçlü olacağız. Çünkü ORAKAF, Orta Anadolu Kariyer Fuarı, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin düzenlemiş olduğu çok önemli bir program. Öğrencilerimizin bundan sonraki meslek hayatlarında özellikle yetenek kapısına kaydolmak suretiyle kendilerini tanıtmaları ve ileriye dönük olarak ilk etapta hiç beklemedikleri firmalardan staj imkanının olması, hiç beklemedikleri firmalardan ileriki meslek hayatında iş imkanları, iş teklifleri alacak olmasından dolayı çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyoruz. Erciyes Üniversitesi öğrencilerimizi yirmi beş yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç tarihinde yapacağımız ORAKAF fuarımıza bekliyoruz. Fuarın yeri e, Organize Sanayi Bölgesi fuar alanında gerçekleştirilecektir.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Osman Kavuncu Bulvarı'ndan Erkilet Bulvarı'na kesintisiz bağlantı sağlayan Ali İhsan Alçı Bulvarı'ndaki çalışmaları yerinde inceledi. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Osman Kavuncu Bulvarı'ndan Erkilet Bulvarı'na kesintisiz bağlantı sağlayan Ali İhsan Alçı Bulvarı'nın bisiklet yolunu asfalt kaldırımla yeşillendirme çalışmalarını hem gündüz hem de gece inceledi. Hava şartları el verdiğince ekiplerin sahada gece gündüz demeden yoğun çalıştığını belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, herkesin yaşamaktan keyif alabileceği bir Kocasinan inşa etmeye devam ettiklerini vurguladı.
Ziya Gökalp Mahallesi ve Yeni Doğan Mahallesi'ni tam ortasından geçen Ali İhsan Alçı Bulvarı'ndayız. Geçtiğimiz günlerde Ali İhsan Alçı Bulvarı'ndaki asfaltlama çalışmalarımızı tamamlamıştık. Orta refüjdeki ağaçlandırma, yeşillendirme çalışmalarımız da devam ediyor. Park Bahçeler ekibimiz şu anda ağaç dikimine hem mevsim itibariyle olması gereken mevsim olması hasebiyle hem de bunun yolun tamamlanmış, orta refüjün tamamlanmış olması nedeniyle de ağaçlandırma çalışmalarını yapıyor. Diğer taraftan da Fen İşleri ekibimiz Bağdat Caddesi'nden buraya birleşecek olan noktası Bağdat Caddesi ile Ali İhsan Alçı Bulvarı'nı birleştirecek olan Kudüs Caddesi'nde de asfaltlama çalışmalarını yapıyor. Bütün ekip arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Burada fen işlerindeki ekibimizle birlikte park bahçelerdeki çalışan arkadaşlarımız yoğun bir mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmalarını sürdürüyorlar. Çünkü artık bundan sonrasında bizim için her bir anın, her bir dakikanın kıymeti var. Mevsimin sonlarına geldik. Kış kapıda tabirinin e, sıcak olarak hissetmiş olduğumuz günlerdeyiz. Kasım ayının ortasında sonlarına doğru hava şartları bundan sonra yoğun çalışmamıza imkan vermeyecek şekilde herhalde soğumaya başlayacaktır diye tahmin ediyoruz. Bu yüzden de biz gece gündüz demeden her bulduğumuz boşlukta, havanın her iyi olduğu şartlarda bütün ekiplerimizle birlikte sahadaki çalışmalarımızı devam ediyoruz. Ama içinde bulunduğumuz güzergahın şöyle bir ehemmiyeti var. Burası ciddi manada trafik yükünün olan bir bölge. Şehrin trafik yükünü kaldıran bir bölge ve bizim yapmış olduğumuz yeni trafik düzenlemesiyle de ışıksız bir şekilde rotary kavşaklarıyla, yol genişletme çalışmalarıyla, bulvar çalışmalarıyla ışıksız bir şekilde trafik akışını sağlayacak olan bir güzergah. Bundan dolayı da ehemmiyetli önemli bir bölge trafik e, seyri açısından. İyi günlerde kullanılsın, kazasız belasız sağlıkla kullanmak nasip olsun diyorum.
Melikgazi Belediyesi Anbar Mahallesi Nakliyeciler sitesinde düzenli otoparkı sağlayacak otoparklar, yol, kaldırım ve çevre düzenleme projesine başlıyor.
Şu anda özellikle tır ve kamyonların, nakliyecilerin bulunduğu alandayız.
Melikgazi Belediyesi Anbar Mahallesi Nakliyeciler sitesinde düzenli otoparkı sağlayacak otoparklar, yol, kaldırım ve çevre düzenleme projesine başlıyor.
Burada bir çevre düzenlemesi yaparak düzenli tır ve kamyon otoparkını inşallah sağlamış olacağız.
Nakliyeciler sitesinde yapılacak kapsamlı çalışma için esnaflarla birlikte inceleme yapan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, "Nakliyeciler sitesinde esnaf kardeşlerimizle bir aradayız.
Burada da oldukça büyük bir alanı kapsıyor. Ee, yaklaşık herhalde bir yüz elli bin metrekare civarında gelir. Yüzlerce tırın bulunduğu yer. Ee, buradan İran'dan, Irak'tan, yurt dışından Moskova'ya kadar herhalde değil mi?
Burası özellikle tır, kamyon ve nakliyecilerin bulunduğu alan.
Çok fazla e, tırcılar geliyor. Buradan mal yükleyip gidiyorlarmış.
Nakliyeciler sitemize bir çevre düzenlemesi yaparak düzenli tır ve kamyon otoparkını sağlamış olacağız ifadelerini kullandı.
Uzun süre konaklayanlar da var. Dolayısıyla sanayiye de destek açısından buraya böyle güzel bir peyzaj düzenlemesi. Şu anda özellikle
Tır ve kamyonların, nakliyecilerin bulunduğu alandayız. Burada bir çevre düzenlemesi yaparak düzenli tır ve kamyon otoparkını inşallah sağlamış olacağız. Burada da oldukça büyük bir alanı kapsıyor. Ee, yaklaşık herhalde bir yüz elli bin metrekare civarında gelir. Yüzlerce turun bulunduğu yer. Ee, buradan İran'dan, Irak'tan, yurt dışından Moskova'ya kadar herhalde dediniz. Çok fazla e, tırcılar geliyor. Buradan mal yükleyip gidiyorlarmış. Uzun süre konaklayanlar da var. Dolayısıyla sanayiye de destek açısından buraya böyle güzel bir peyzaj düzenlemesi, asfaltlama, otoparklandırma inşallah yapacağız ve burayı daha güzel bir hale getireceğiz. Hayırlı olsun inşallah diyorum.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.